Sahabelerin anlattığı üzere biz bir sefere gittiğimizde Peygamber aleyhisselatü vesselam'la hani eğer bir böyle tepe yukarı şey çıkıyorsak, bayır yukarı çıkıyorsak tekbir getirirdik. Bayır aşağı, tepeden aşağı iniyorsak orada da tesbih getirirdik. Yani yukarı doğru tırmanırken Allahu Ekber, Allahu Ekber derdik. Aşağı doğru inerken de Subhanallah, Subhanallah derdik diye. Bence bir kere bu başlı başına önemli. Mesela bir ovada etrafa bakan, bir dağa çıkmış olarak etrafa bakan, şimdi örneklerini gördünüz mü? Bir de uzaya çıkmış olarak, değil mi? Bakan, yani hangisi şey, kibriya ve azameti kavrama noktasında daha geniş bir şey, ufka ve imkana sahip. Bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Bence bir kere o böyle bir boyutu var. Diğer taraftan da pozitif yönüyle böyle, negatif boyutuyla da orada insan eğer şey nefsiyle bir şey muhasebe ve murakabe yaşamıyorsa, hani dönüp yükseğe çıkarken kendisiyle ilgili şey, gurur, kibir gibi şey hallere daha fazla şey duçar şey olabilir. Sen orada yukarı çıkarken Allahu Ekber diyerek yükseliyorsunuz. Ufkunuz genişliyor. Yani kibriya ve azametini görüyorsunuz Allah ve kibriya ve azamet ona mahsustur. Büyüklük ona mahsustur. Yani onun büyüklüğünün yanında yaratılmış her şey eşit derecede şey küçüktür. Çünkü hepsi birden, değil mi? Halikiyetten eşit derece uzaktır ve mahlukiyet, yaratılmışlık noktasında hepsi birdir. Gibi böyle çok veçeler, dersler içerdiğini düşünüyorum. O yükselirken Allahu Ekber demeleri, inişte de bu defa evet yüksekten aşağı doğru şey yapıyorsunuz. Orada bir şey gibi, bir düşüyorsunuz, alçalıyorsunuz gibi adeta. Yani orada Subhanallah derken eksiklik, noksan, kusur, zaaf. Yani bütün bunlar yaratılmışa mahsustur. Kula mahsustur, insana mahsustur. Alemleri yaratan Zat-ı Zülcelal, bütün eksik, kusur, noksan, düşüklük, ilahir, bütün bu vasıflardan şeydir. Münezzehtir, beridir, sonsuz derecede şey uzaktır manası. Bir kere başlı başına o sahabilerin Allahu Ekber'i seferde söyledikleri durum, zaman, Subhanallah'ı söyledikleri durum zaman başlı başına bence bir şey, bir hakikat ve adab dersi içeriyor.